Maddenin aslı konusu çok önemli. Bunu zaman zaman söylüyoruz. Fakat bizleri takip eden kardeşlerimiz bu konuya çok dikkat etsinler. Yani maddenin aslını mutlaka her gün gündemde tutsunlar.
İnşallah hocam. İnşallah hocam.
Ben onu her gün de anlatabilirim ama onların her gün gündemde tutması çok önemli. Mesela Allah'a dua ederken, Allahu Ekber derken ya bir baksınlar. Bak mesela şu bakıyorum. Açık mavi renk var, yeşil var. Mesela renkler var. Kardeşim bu benim beynimin içinde oluyor. Ve bunu Allah yaratıyor.
Evet.
Bu nefes kesecek bir şey. Ve ışık var beynimin içinde.
Evet hocam.
Maşallah.
İnşallah. Maşallah.
Ya sırf bunu görünce bir insan La ilahe illallah Muhammed Resulullah der, secdeye kapanır.
Maşallah.
Ya sırf bu yeterlidir. Ayrıca ses duyuyorum. Bir konuşma, insanlar konuşuyor. Kendi sesimi duyuyorum.
Evet.
Ya bu nefes kesecek bir delildir.
Maşallah.
Tek başına Allah'a iman etmek için bol bol yetecek bir delildir.
Evet hocam.
Maşallah.
Ya dokunuyorum. Allah Allah. Birisi hissediyor. Hissetme ne ya?
Evet.
Hissetme nedir yani? Birisi hissediyor. Tek başına iman etmek için çok büyük bir delil.
Evet hocam. Maşallah.
Maşallah.
Bak kahvemi içiyorum mesela. Kahve tadı var ya.
Maşallah.
Yani birisi tadını alıyor kahvenin.
Evet.
Ya tek başına bu bol bol yani hakkal yakin iman etmek için delildir.
Maşallah.
Maşallah.
Onun için bakın hatta dersin ne ararsan insandadır derler. Yani bir yönüyle tabii.
İnşallah.
Allah diyor kendinizde size ayetlerinizi göstereceğim diyor Allah.
Evet.
Maşallah.
Bakın bu yüzyıl Allah'ın dediği vaadin gerçekleştiği yüzyıl. Allah bize kendimizde ayetlerini gösterdi.
İnşallah.
Elhamdülillah.
Görüntüyü gördük ne olduğunu. Görüntüyü bir gören olduğunu gördük.
Evet hocam.
Birinin görüntüyü gösterdiğini, yani Cenab-ı Allah'ın gösterdiğini, birinin demeyeyim Allah affetsin, Allah'ın gösterdiğini bizim de gördüğümüzü gördük.
İnşallah.
İnşallah.
Birisinin kulağımıza sesi işittiğini gördük. Kulaksız işiten birisi var. Bak kulağı yok.
Evet.
Ya kulaksız işitilir mi? Kulaksız işitiyor. Gözsüz görünür mü? Ya hem de neyi görüyor biliyor musunuz? Elektrik ışığını görüyor gözsüz.
Evet.
Ya bu nasıl bir şey bu? Bak gözü yok. Elektrik akımı çok zayıf. Elektrik akımını pırıl pırıl üç boyutlu olarak görüyor.
Maşallah.
Maşallah.
E kardeşim bu durumda bir adam nasıl iman etmez ya?
Evet hocam.
Maşallah.
Bunu nasıl açıklar ahirette Allah'a? Ben anlamadım nasıl der ya? Onun için diyor Allah ben dış ufuklarda ve kendinizde size ayetlerimi göstereceğim diyor Allah.
Evet.
Şeytandan Allah'a sığınırım. Siz de görüp bilip tanıyacaksınız diyor.
İnşallah.
İnşallah hocam. Evet.
Bunlar oldu.
İnşallah.
İnşallah.
Ahir zamanda oldu. Bu yüzyılda oldu.
İnşallah.
İnşallah hocam.
İçimizdeki Allah'ın çok büyük sanatını gördük.
Maşallah.
Maşallah.
Genetik.
Vücudumuzdaki harikaları bize gösterdi.
Evet hocam.
Değil mi?
Maşallah.
Evet.
Bilim bize Allah'ın sanatının detaylarını gösterdi. Bilim materyalizmin üstüne çöktü.
Evet maşallah hocam.
Kafasını büktü. Materyalizme küt diye koparttı kafasını.
Elhamdülillah.
Bunlar bilimin yanında geziyorlardı. Bilim amca bizi koru falan diyorlardı.
Evet, evet hocam.
Sen bilim amca sen neler yapıyorsun? Diyorlar. Bilim amcaları bunu aldı böyle çevirdi, çevirdi, çevirdi. Böyle mantar tıpası gibi fırlattı bunları.
<laughs> İnşallah hocam.
Değil mi?
Evet hocam.
Ya.
Maşallah.
Bilimin B'sinin yanına yanaşamıyorlar şu an.
İnşallah hocam.
Nasıl yanaşsın?
Evet.
İnşallah.
İnşallah.